İmparator, kral buna karşıydı ve bunları öldürüyordu. Sonra kabullenmek zorunda kaldı. Fakat elimizde bir rakam var. İşte İznik Konsülü, Kadıköy. Bütün bunların tarihi de üç yüz elli dört yüz. üç yüz ellide başlamış bu tartışma. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali gene doymamış, hala devam ediyor. Yani din, inanç, dinin sınırlanması, inanç şeyin, e, siyasetin sınırlanması tartışması tam on yedi yüzyıldır sürüyor. Bu bizde sürdüğü gibi Fransa'da, İtalya'da, Almanya'da, dünyanın her tarafında sürdü. Burada da, yani bizim toprağımızda da bu büyük bir tartışmanın olması çok normaldir. Çünkü burada hem siyaset biliminin bin yedi yüz yıllık, iki bin yıllık tecrübesine bakıyoruz, hem de dinin bu kadar büyük tecrübelerine bakıyoruz. Bu tartışmaların e, kaçınılmaz olduğu ortadadır. Ancak biz bu tartışmaları anlamamız lazım. E, bu tartışmaları iyi anlarsak ve bu bin yedi yüz yıllık tarihin e, şeyini, tecrübelerinden iyi beslenirsek bir şeyi güzel anlarız. Yani mesela çok basit şeyler söyleyeyim. Yani çok farklı yerlerden şey yapayım. Mesela Batı'da küçük orta sınıflar, işte zenginleşmeler, küçük evler, küçük şatolar kurulup e, insanlar çocuklarını iyi yetiştirmeye başladığında hani enstrüman kullanmak istemişler. Flüt, e, buna benzer violonsel, keman gibi. Fakat şimdi kadınlar da evin içinde, hatta evlerin içinde kadınlar da hani bu şarkı söylemek, dini şarkılar söylemek, buna benzer şeyler yapmaya çalışıyorlar. Mesela flüt çalıyor bayanlar. Kadın flüt çalınca dudağı büzülüyor. Orada diyor ki bu ne çirkin bir şey kadının dudağı. Yani kadın imgesinde <laughs> bir bozulma var. Kadın böyle dudağını büzemez diyor. Yani onu bir ayıp sayıyor. Dini bir günah sayıyor. Sonra kadın violonsel çalıyor. Yani ona benzer böyle bacağına asılacak bir aleti çalıyor. Çalınca yine şey, bir eleştiri geliyor. Diyor ki ya bir kadın bacağını bu şekilde ayıramaz. Çok ayıp bir şeydir. Ve karşı çıkılıyor buna. Yani kadının oturuşu, duruşu, yürümesi, her şeyi ve bir kadının bir alet taşıması ya da bir başka tarafından görülmesi, bu da bir ayıp sayılıyor. Hatta şöyle yazılar var. Bir kadını böyle tahayyül edeme, edemeyiz. Yani nedir? Bacağı ayrılmış, bir öğrenci çalıyor. Fakat topluma on yedi on sekizinci yüzyılın sonunda piyano giriyor. Piyano ne kadar güzel. Önüne oturuyor, hanım, o da hanım hanımcık oturuyor. Bak bu güzel, bu tutuyor. Belki de piyanonun bütün batı topraklarında, <laughs> Amerika'da, Fransa'da bu kadar moda olmasının sebebi de kadının, yani orta sınıf Hristiyan e, şeyin, ailenin, kızının onun karşısında çok hanım hanımcık oturmasıdır. Yani saçını başını bozmadan şöyle oturuyor, e, müziğini çalıyor yani. <laughs> Bu çok şey, daha oturuyor yani onun. Demek ki dışarıdan gelen bir alet kullanırken, e, aleti kullanırken bir de kendi geleneklerini yaşamak istiyor. Bir de oturmuş yüzyılların getirdiği bir kadın imgesi var. Bu imge ikisini de çok çatıştırmadan toplumun kabul edebileceği bir şey, orta nokta. Piyano geliyor. Piyanoyla önce ne yapıyorlar? Diyelim dini şarkılar söylüyorlar. Bak burada da dinsel bir şey var. Fakat bu gelişiyor tabii, yani yaygınlaşıyor, kabul görüyor. Bir orta noktada anlaşıyorlar. Ee, çok sonra bu tabii çok başka yerlere falan geldi, daha sert yerlere geldi. Buradan şunu da söylemek lazım. Mesela on dokuzuncu yüzyılın, yirminci yüzyılın başına kadar insanlar bir şekilde evlerinde müzik üretiyorlar. Şimdi sazıyla, piyanosuyla, kemanıyla. Fakat sonra gramofon geliyor, teyip geliyor.
Artık sipariş müzik alıyorsun yani. Kendi yeteneklerimiz çıkıyor. Artık e, kendimizi görmüyoruz. Dışarıdan bir insanın şarkısını diyelim, Madonna'nın şarkısını alıyoruz. Ya da başka bir şeyin şarkısını alıyoruz. Dışarıdan.
Halbuki endüstri haline geldi.
Ha, artık biz üretmiyoruz. Tüketici bir hale geliyoruz. İşte bu yüzyıl tüketici hale geliyoruz. Fakat tüketici hale gelsek de artık e, tartışma alanı tüketicilerle başlıyor. Mesela Sezen Aksu'nun ya da Madonna'nın giyim kuşamı artık çok tartışılır bir hale geliyor. İşte başında şey, sırtında ne vardı, ne yaptı, bilmem ne falan. Tartışma alanı toplumun önder ya da sanatçı başka bir alanlara doğru gidiyor. Neyse bu tartışma özel. Fakat burada <clears throat> bir mahremiyet alanı, kadın, aile, inanç, inançların yaşaması, bütün bunların çok ciddi olduğu ve tartışıldığı çok açıktır. Her alanda. Ben Osmanlı toplumunun ve Osmanlı toplumunun bakiyesi olan bizim aile yapımız, Bursa, Kayseri, Antep, özellikle Urfa. Yani bir bakıyorum şimdi, Urfa'ya bakıyorum yani şu, yani bizim eskiden ezanlarımızda böyle bir Urfa gazelleri gibi bir tat vardı yani. Adam ezancı sanki Urfa gazeli okuyor yani böyle böyle acılarına yani yem, lezzet yemeklerin acılarında ve bir Urfa gazelleri gibi ezanlar ve başörtülü işte türban takmış kadınlar akşam teravih namazlarına gidiyorlar usulca karanlık köşelerden. Bu sahneleri unutmam. Bu sahnelerde, bu hayatın bu sahnelerine baka baka e, e, siyaset okudum. Yani önce toplumun sokaklarına, giyim kuşamına, ailesine, geçmişine bakarak siyaset okudum. Şimdi Türkiye'de <clears throat> bir şey çok yanlış anlaşıldı. Şimdiye kadar getirdiğim cümlemi buraya koymak istiyorum. Din, dinin alanıyla siyasetin alanı. Şimdi Batı'da bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilali olurken, bu rahipler bile yakılırken dinsiz adam yoktu. Yani bunlar dine karşı, inanca karşı, Tanrı'ya karşı insanlar değildi. Tartışma dinin alanını sınırlamaktır. Hakim olan din mi olacak, kral mı olacak? Bu, bu işte asıl tartışma alanı bu. Ama ülkemizde de hani çok iyi görüyoruz ki dinin alanını sınırlamaya e, karşı bütün girişimlerin dinsiz bir okunması var. Yani şimdi Roma kuruluyor, kilise burada iktidar kuruyor ya da işte orada geliyor Franklar bir imparatorluk kuruyor, sonra Kutsal Cermen geliyor, Papa'yla kavga ediyorlar, milli kiliseler çıkıyor, Galikanizm diye bir şey çıkıyor, Luterizm diye bir şey çıkıyor.
Tam da bunu sormaya çalışıyorum ben.
Bütün buralar dinin alanını tayin etmektir. Şimdi bizim dinin alanını tayin ederken Emevi, Abbasi, Selçuklular, Osmanlı ve yakın dönemde Cumhuriyet tarihimize gerçekten muhafazakar adetlerimizi yaşayan çok güçlü bir halkımız var gelenekleriyle. Ama işin medya tarafı ya da yorumcularına geldiği zaman bunu çok sert noktalara getiren, e, bu olan, bu alanı çatıştıran ve bu çatıştırmadan da şey yapan, siyasi lezzetler ve e, imkanlar, istismarlar yaratan e, bir şey var. İşte bizim burada devreye girmemiz lazım. Şimdi bu <clears throat> burada şunu söyleyeyim, bu, bu, bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ben bu mahalle baskısı lafına çok inanmıyorum.
Çünkü gerçekten mahalle dediğim şey de değişmeye başladı. Artık mahalleler evin içi, şu sokak. Artık biziz mahalle. <laughs> Buradan baskıyı ben yapıyorum yani. Ya da bize bir şey yapıyor.
Tabii tabii tabii.
Fakat e, o yüzden <clears throat> hatta ben Şerif Mardin e, hocaya da inanmam. Yani e, yazdıklarına baktım. E, geçmişte çok saygısız işler yaptığını gördüm. Yani bilimin kaldırmayacağı terbiyesizlerin de saygısız işler. Şüphesiz Şerif Mardin yaşındaki bir insana ben yaşına başına saygı duyuyorum. Ama bu yaşına başına olan saygımdır. Ama bilimine, bilimine, tecrübesine saygı duymam. <clears throat> Çünkü bir Türkiye'deki bir Fethullah Gülen hocası şey, cemaati dediğimiz bir cemaati, yani müritleri ve şeyhi olan bir yapıyı bir sivil toplum diye anlatmıştır. Yani burada çok yanlış bir iş yapmıştır. Bunu, o insanlar da bunu sevmiştir. Bak biz de bir sivil toplumuz. Bağımsız bireylerin olmayan, bireyler kendi kendilerine özgür seçimde bulunamıyorsa bir parti veya kanaatlerinde, giyim kuşamlarında bu insanlar cemaattir, sivil toplum değildir. Ama Şerif Mardin Hoca toplumu kandırmaya yönelik metinler yazmıştır. Ya da o anlama, bu anlayışların çıkacağı metinler yazmıştır. Galiba şimdi kendi geçmişte yaptığı ayıpları ve suçları kapamaya çalışarak hani suç üstünü örtmeye çalışıyor. Çok saygı duyduğum, bilimine saygı duyduğum bir insan değil. Fakat Türkiye'de başka bir baskı var ve sanırım bu bunu söylemiyorlar. E, hocalarda, medyada bu da ideolojik baskıdır. Bu da e, biz bu cemaatin e, Türkiye sosyal devlet olamadı. Bütün acıların kökü de sosyal devlet olamayıştır. Nedir sosyal devlet olmak? Çocuklara burs vereceksin. Çocuklara fırsat eşitliği vereceksin. Dershaneler vereceksin. Bugün karşımızda dershanelerle çok büyük bir güç yapmış bir imparatorluktan konuşuyoruz. Türkiye bütçesi kadar neredeyse parası var. Ve bu insanlar siyasete katılıyorlar. Siyasi tercihleriyle Türkiye'nin siyasetini belirliyorlar. Televizyonları, yayınları belirliyorlar. İşte ikinci Cumhuriyetçiler bunlarla beraber çalışıyor, iç içe belirliyorlar, bilmem ne falan. E, Türkiye'de belediyelerin kız çocuklarına burs vermesi lazım. Ha, ne belediyesi? Devletin resmen burs vermesi lazım. E, ama şimdi siz bir düşünün, ben Anadolu'yu çok gezen bir insanım. Malatya'dan bir tane genç kız. Ve bu kızın babası e, pazarcılık yapıyor. Bu kızın büyük şehirde okuma şansı yoktur. Ve babanın da o şehirde büyüdüğü için muhafazakar e, ve Müslüman endişeleri vardır. Ve bu çok güzel bir endişedir. Her anne babada olması gereken bir endişedir. Bunu İstanbul gibi bir yere yollayacak. Nasıl yollayacak? üç yüz milyon, dört yüz milyon gönderemez. Ne olacak? Kendinden emin olacağı, çok güvendiği bir şeye teslim ediyor bunu. Bu da bu cemaat yurtları dediğimiz yerlere veriyor. Bu cemaat yurtları aynen manastırlar gibi, demeyeyim de yarı manastır şeklinde. Giriş çıkış saatleri belli. İşte kadınların giyimleri belli. İzleyecekleri filmler, çalışma, dersleri, her şey belli. E bu şimdi insanların e, ahlaklarına dikkat ederek, kendilerini kontrol ederek, üniversite okumaları, üstelik para bir yerden geliyor hani. Bu, evet, bu güzel bir şeydir.
Sosyal bir torba tezgahı.
Çünkü insanların hani yurtta okuyacak, ne yapacak? Başka şansı yoktur. O çocuk o cemaatle duygusal bir ilişkisi olsun olmasın ondan faydalanmak ister. E ben de isterim yani, biz sokakta yatan insanlardık yani. Yurt yok, bir şey yok. Bir hafta geçiyor, banyo yapamıyoruz.
Yani çok iyi hatırlıyorum, cebimde yemek yiyecek para var, hamama gideyim, yemeğe mi gideyim diye böyle lokantanın önünde dururdum. Hamama giderdim kaşındığım için. E, bu tereddütleri yüz binlerce insan yaşıyor. Ve ahlaklı çocuğum olsun, iffetli çocuğum olsun, temiz çocuğum olsun kim istemez? Hepimiz isteriz. Fakat bu temizlik duygusu, güzel terbiyeli çocuğum onun duygusu başka bir yere gidiyor. Ve bu başka bir yerde